Sosyal belediyecilik anlayışıyla yenilikçi projeleri hayata geçiren Mersin Büyükşehir Belediyesi 7'den 70'e herkesin yanında olmaya devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı bünyesinde ‘Yar Saçların Lüle Lüle’ sloganıyla mahalle mahalle dolaşıp Mersin'in köylerinde hizmet veren mobil kuaför aracı, berber ve kuaför hizmetini vatandaşın ayağına götürmeyi sürdürüyor. Bir kuaför salonunda bulunan bütün teknik malzemelerin bulunduğu mobil araçta saç kesiminden saç boyasına, kişisel bakımdan tıraşa kadar hem kadın hem erkek için ihtiyaç duyulan tüm kuaförlük hizmeti sunuluyor. Ekipmanlar her kullanım sonrası sterilize edilerek yeni kullanıma hazır hale getiriliyor. Sosyoekonomik yönden dezavantajlı olan mahalleler başta olmak üzere her yaştan Mersinli'nin faydalandığı mobil kuaför aracı bu kez Mezitli ilçesinde yer alan Huköy Eğitim ve Etkinlik Köyü'ndeydi.
Her türlü 7'den 70'e her vatandaşın bakım ve ihtiyacını karşılayan Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na bağlı bir gurur projesi. Bugün de mevsimlik tarım işçilerinin çocuklarına yönelik bir çalışma içerisinde destek amaçlı Mezitli'nin Huköy etkinlik ve eğitim yerin alanındayız. Buradaki amacımız Pikolo Derneği'nin mevsimlik tarımda çocuk işçiliğinin önlenmesine yönelik yürütmüş olduğu projeye destek vermek. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bizler de bu projeye destek verdiğimiz için çocuklarımızın mutluluğunu paylaşıyoruz.
Havalar çok sıcaktı, saçımı kestim.
Uzun zaman oldu kesmedim. Saçlarım tırınıyor, toplanıyor, şekil veriyor, kestirecek. Saçlarım kafamda çok güzel oluyor.
Mobil kuaförde saçlarını istedikleri şekilde kestiren çocuklara şampuan ve banyo lifinden oluşan hediye paketleri de dağıtıldı.
Başkanım, güle güle kullan.
Teşekkürler abla.